Selam kızçeler. Ben buradayım. <laughs> Kaçmadım bir yere. Şimdi beni tanımayanlara kendimi tanıtacağım. Beni tanıyanlara şimdiye kadar hep Facebook üzeri her bir şey tanıtırdım bilirsiniz. Ondan sonra artık karar verdim. YouTube üzerinden size tanıtımlarımı yapacağım. Beni tanımayanlara kendimi kısaca tanıtayım. Hani bilsinler girdikten sonra sayfama ne için kim olduğumu, ne olduğumu. Adım Hülya. Saarbrücken'de yaşayayım, Almanya'da yaşayırım. Evliyim, 3 tane çocuğum var. Yani kızım var. Çocuğum var dediğime bakmayın. 3 tane kızım var. <laughs> Ondan sonra 88 doğumluyum. Bulgaristanlıyım. Bulgaristan'ın Şumen köylerindenim. Latno köyündenim. Gabritsa köyünde gelinim. <laughs> Ondan sonra kızlar benim sayfam var. Facebook sayfam var. Hülya Çeyiz sayfası olarak geçerim. Orada satış yapıyorum. Online satışlarım var. Tanımayanlara kendimi tanıtıyorum şu an kızlar. Beni bilenler bile zaten. Halı, perde, her şey hani Hülya Çeyiz olarak geçiyor sayfam. Facebook'ta kontrol edebilirsiniz. Kızlar ne için ben şimdiden sonra Facebook'ta değil de YouTube'da olacağım. Birkaç gün önce bir kızcağız bana mesaj yazıyor. Ablacığım ben YouTuber'im. İstersen sana işte para karşılığında veya şey karşılığında, ne karşılığında, bir ürün karşılığında ona hediye olarak göndereceğim bir ürün karşılığında bana reklam yapabilirmiş diye. Ben dedim ne için mesela o yapacak, yapabilir, hani bana reklam yapacak da hani çok şey, tabii ben kimseye bir şey demiyorum. Kötü yanlış anlamayın beni. Dedim bu işi ben de yapabilirim. Ben de kendi kendimin reklamını yapabilirim. O yüzden artık şimdiden sonra tanıtımlarım olacak YouTube üzerinden. Mallarım gelecek. Zaten bilirsiniz garaja gittiğimde garajda olmuyor, şey olmuyor. Opfatım olmuyor. Size tam içeridekileri gösteremeyeyim. Artık özellikle güzel videolar çekeceğim size. Özellikle teker teker tüm ürünleri göstereceğim. Hani siz de göresiniz nasıl ne var. Daha ıslah daha şey olacak. Pazar günü zaten bilirsiniz he pazar ya da pazartesi yeni mallarım gelecek. Yeni malların tanıtımları ya pazar ya da pazartesi olduğu için size videoyu hemen çekeceğim, hemen atacağım. Aynı şekilde gene Facebook'tan izleyeceğiniz Facebook'a paylaşacağım videomu. Ondan sonra bakarsınız oradan bana burada beni YouTube'dan artık takip edeceğiniz. Orada hani bütün, bütün videolarım artık YouTube üzeri paylaşılacak. Bu de şimdilik benim bir kısa videom, tanıtım videom dediğim gibi. Hani Denemek için de <laughs> diyelim. Şimdilik böyle. Pazar günü dediğim gibi yeni ürünlerimiz gelecek. Yeni halılarımız gelecek. O zaman göreceğiniz yeni halılarımı filan hepsi orada olacak. Beşikler geleli. Beşiklerimiz kesinlikle bu hafta yola çıktılar, geleli. Başka şu an ne konuşacağımı bilmiyorum. <laughs> Yalnız konuşmak çok kötüymüş. Komentar yok şu an. Ve cevap veremiyorum size. Çok kötü bir şey oldu. O yüzden soracağınız soruları da sorun. Ondan sonra ben size yanıt vereceğim öteki videolarda. Kesinlikle her hafta videolarımız olacak. Hatta canlı videolarımız olacak. YouTube üzeri hediye de vereceğim artık. Hani verirdim Facebook üzeri. Her ayın sonunda bir tane hediye vereceğim demiştim. Artık YouTube üzeri canlı yayını yapacağım. Hatta şimdi linkimi de koyacağım oraya. Şey, Facebook'a linkimi de koyacağım. Birkaç gün sonra salacağım zaten şey çekiliş için, yeni bir çekiliş için şey salacağım. Orada onu ne yapmanız gerektiğini de söyleyeceğim size. Hani şimdiden sonra artık videolarımı benim YouTube üzerinden izleyeceğiniz kızlar. Canlı yayınlarım da YouTube üzerinden olacak. Dedim ben niye YouTuber olmayayım? <laughs> Bir deneyelim. <laughs> Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Başka sefer kahveyle çıkacağım karşınıza kızlar.